Necip Fazıl Kısakürek, Türk edebiyatının ve düşünce dünyasının en fırtınalı, en tartışılan ve şüphesiz en güçlü isimlerinden biridir. 1904 yılında İstanbul'da küçük bir aile çocuğu olarak dünyaya gelen Kısakürek, çocukluğunun büyük babasının konağında imparatorluğunun son demlerini soluyarak ele geçirdi. Eğitim hayatı Amerikan Koleji'nden Bahriye Mektebi'ne, oradan İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümüne kadar uzanan geniş bir yelpazeye yayılmıştır. Gençlik yıllarının en önemli dönüm noktası ise devlet bursuyla gittiği Paris yıllarıdır. Sorbonne Üniversitesi'ndeki eğitim sırasında Batı bilimi ve kimyasını oluşturan sanatçılar aynı zamanda bohem olarak üretilen içsel çalkantılarını da bu dönemde en derin şekilde yaşamıştır. Edebi hayatı çok genç yaşta başlayan Necip Fazıl, henüz 20'li yaşlarındayken yayımladığı Kaldırımlar şiiriyle edebiyat dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştır. Dönemin eleştirmenleri tarafından Şairler Sultanı olarak adlandırılan ve geleceği o yıllarda müjdelenen sanatçı, şiirlerinde madde ve ruh arasındaki çatışmayı, yalnızlığı ve metafizik sancıları daha önce Türkçe'de görülmemiş bir estetikle dilekte bulunuyor. Onun bu dönemdeki şiiri, bu dönemdeki edebiyatın halk sanatının dar kalıplarından modern, şehirli ve halka yönelik bir derinliğe ulaştırmıştır. Ancak Necip Fazıl'ın hayatı 1934'te hep bir değişim yaşar. Abdülhakim Arvasi ile tanışması hem sanatını hem de dünya görüşünü tamamen değiştirmiştir. Bu artıştan itibaren bohem hayatını terk eden Kısakürek, sanatını bir dava aracı haline getirmiş ve mutlak hakikati aramaya girişmiştir. Bu değişim sadece şiirlerini değil, kaleme aldığı tiyatro oyunlarını ve fikir ürünlerini etkilemiştir. Özellikle Bir Adam Yaratmak adlı tiyatro eseri, insanın varoluşsal sancılarını ve kaderle olan imtihanını çalan Türk tiyatrosunun zirve noktalarından biri olarak kabul edilir. 1943'te Büyük Doğu Dergisi piyasaya çıkmaya başladı. Necip Fazıl'ın sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir fikir önderi ve aksiyoner tesiste ortaya çıktığını ortaya çıkardı. Derginin çevresinde topladığı genç kitlelerle Türk siyasi ve düşünceleri derinde izleniyor, İdeolojiya Örgüsü eseriyle kendi sistemleştirdiği dünya birikimi sunmuş, bu uğurda telafisi hapis yatmış, kapatılmış ancak mücadelesinden ödün vermemiştir. O sadece bir şair değil, Anadolu'nun ruh köküne dayalı bir nesil yetiştirmeyi amaçlayan bir eğitimci ve hatip kimliğiyle ortaya çıkmıştır. Necip Fazıl Kısakürek'in önemi, Türkçeyi bir kuyumcu titizliğiyle kullanımının yanı sıra geleneksel değerlerin modern bir anlatımla sentezlenmesinden gelir. Şiiri Allah'ı sır dairelerinde arama sanatı olarak hakkıyla üstad, ölüm, sonsuzluk ve ruhun ıstıraplarını anlatırken güçlü imgelerle edebiyatımızda mistik, metafizik bir arşivi olmuştur.
1983 yılındaki vefatına kadar durmaksızın gelişen şair, geçmişteki tüm dünyanın aşkın eser ve fikirlerinden etkilenen geniş bir kitle bırakmıştır. Onu rahmetle anmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.